Geçen yıl şehirden uzakta bir daire kiraladım. Ucuzdu ve huzurlu görünüyordu. Ancak taşındıktan birkaç gün sonra posta kutumda bir zarf buldum. Üzerinde yalnızca kiracıya yazıyordu. Zarfı açtım ve içinde şu yazıyordu: Geceleri üçüncü katta dolaşma. Bu tuhaf notu aldırış etmeden çöpe attım. Ama üçüncü katta hiçbir dairenin ışığı yanmıyordu, tüm kat boş gibiydi. Bir gece merakımı yenemedim ve üçüncü kata çıktım. Koridor sessizdi. Uzun bir süre boyunca hiçbir şey olmadı. Tam geri dönmeye hazırlanırken bir kapının hafifçe aralık olduğunu fark ettim. Kapıya doğru ilerledim ve içeri baktım. Oda tamamen boştu ama duvarlar fotoğraflarla kaplıydı. Hepsi benimdi. Günlük işlerimi yaparken, yemek yerken, uyurken. Arkamdan bir kapı sesi duyuldu. Hızla döndüm ama koridor boştu. Ertesi gün taşınmaya karar verdim. Ancak asıl şoku çıkışta yaşadım. Ev sahibine anahtarımı teslim ederken o kat yıllardır boş, orada kimse yaşamıyor dedi.